Nur Köşker'i hatırlayacaksınız. Habertürk'ün eski spikerlerinden. Tele bir'de de bir ara çalıştığını anlatmıştım burada. Ee, paylaşmıştım. Yani oradaki izlenimlerimi de paylaşmıştım. Nur, e, Nur'la daha sonra yazıştık. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne burada yaşadıklarından sonra işte e, Amerika Birleşik Devletleri'ne gitmiş. E, burada e, söylediklerimden sonra e, teşekkür mesajı attı. Dedi ki ya teşekkür ederim de verdiğin destek için diye. Ee, orada ben şey demiştim, yani arabasını evi yaptı diyerek yaşadığı zorlukları ve o zorluklara karşı nasıl göğüs gerdiğini, mücadele verdiğini anlatmıştım. Ee, bir iki dinleyicimiz oluyor böyle, yani daha çok hassas oluyorlar. Ya işte kişinin özelini paylaştınız. Ya kişinin özeli dediğiniz yani bir uyuşturucu iddiası var, başka bir iddia var. O iddianın karşısında bunca zamandır toplumdan e, gizlediği, kamuoyuna açıklamadığı çok daha ağır iddialar karşısında e, onları gündeme getirmiş. Hani arabasını evi yaptı lafıyla Habertürk'te tacize uğradığı arasında dağlar kadar fark var. Yani bunun bu kadar açık ve rahat konuşulduğu bir yerde onu güçlendirecek bir unsur olarak söylemişim. Ama ya özeline girmeseydiniz keşke, ee, özür dilemelisiniz diyenler de var. Dolayısıyla Nur'a da sordum yani. Dedim ki yazışma sırasında, ya Nur dedim böyle rahatsızlıklar dile getirilmiş. Umarım seni kırmamışımdır dedim. Olur mu öyle şey dedi yani. Kurduğun cümle belli. Ee, çok teşekkür ederim dedi. Yaşadıklarını atlatmak için e, şu an uzakta olmanın kendisinde yarattığı güven duygusunun e, bu süreci atlatması için yardımcı olduğunu söyledi. Yani uzaktayım, güvendeyim duygusuyla e, Türkiye'de ilaçlarla atlatmaya çalıştığım o e, atak hallerim burada daha da azaldı. Şu an e, daha e, rahatım diyor. E,